Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün Allah'ın izniyle ilmihal derslerimizden fıtrat hasletleri konusunu işleyeceğiz. Fıtrat hasletleri konusuna giriş yapacağız. Ve bu konuya giriş yapmışken fıtrat nedir buna dair de biraz daha genel manada, ilmihalin dışında da genel manada biraz konuşmaya çalışacağız. Fıtrat hasletleri kelimesi, bu kavramı, tabiri ne derseniz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden alınmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bazı hadislerinde işte beş şey fıtrattandır, on şey fıtratın hasletlerinden, on şey fıtratın özelliklerindendir gibi ifadeler ile e, bu kavramı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim gündemimize koymuştur. Fıtrat kelimesi Arapçada, Arapça bir kelimedir zaten. E, Arapçada uzunlamasına yarık anlamında ama sonradan aynı kelime yine Arapçada e, hilkat ve yaratılış anlamlarında kullanılmaya başlanmış. Hilkat ve yaratılış anlamlarında kullanılınca artık bunu Araplar genel anlamda günlük konuşmalarında da o yarık veya yarılma anlamı dışında bu anlam, bu anlam için e, kullanmaya başlamışlar. İslam fıtrata veya şeriat, şeriat fıtrata yeni bir anlam vermiş. Şer'i olarak e, fıtrata verilen anlam, fıtrata yüklenen anlam daha farklı e, olarak karşımıza çıkıyor. E, birinci olarak şeriat e, fıtrat dediğinde biz şunu öğreniyoruz. Fıtrat birinci olarak Allah'ın insanın insana yerleştirdiği, insanı yaratırken kodlarına işlediği e, ve insanda bulunan, insandan ayrılmaz olan tevhiddir. Fıtrat tevhiddir. Fıtrat insanın Allah'ı birlemesi, ona boyun eğmesi, ona teslim olmasıdır. Yani fıtrat İslam'dır. Biz bu buradan bu anlamı çıkarıyoruz. Allah Azze ve Celle Rum suresinde şöyle buyuruyor. فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Yüzünü dine hanif olarak, Allah'a şirk koşmaksızın, onu tevhid ederek yüzünü Allah'a dön. Allah'tan başkalarını, gayrısını terk et. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. İşte bu Allah'ın insanları kendisi üzerine yarattığı fıtrattır. Yani Allah'ın insanları kendisi üzerine yarattığı fıtrat sadece insanın yüzünü Rabbine dönmesi, ondan gayrısını terk etmesi, onu tevhid etmesi, hanif olarak şirkten teberri ederek ona kulluk etmesi demek. Allah Azze ve Celle bize bu ayet-i kerimede fıtratın anlamlarından birisini öğretiyor. Yine Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam muttefakun aleyh olan hadis-i şerifte bunu destekler mahiyette şöyle buyuruyor. Diyor ki: Kullu mevludin yuledu alel fıtrah. Her doğan çocuk, her dünyaya gelen çocuk fıtrat üzere doğar. Fıtrat üzere dünyaya gelir. فَأَبَوَاهُ يُهَوِّدَانِهِ اَوْ يُمَجِّسَانِهِ اَوْ يُنَصِّرَانِهِ.
Ondan sonra anne babası ya onu Yahudileştirir veya Hristiyanlaştırır veya Mecusileştirir veya müşrikleştirir. Yani dünyaya gelen bir çocuk ne demek fıtrat üzere doğar? Yani tevhid üzere doğar. Hanif fıtratı üzere doğar. Allah'a kulluk etmesi gerektiğini bilerek bu idrak ve bu e, kodlar üzerine dünyaya gelir diyor Allah Azze ve Celle. Tabi bu yani bu, buradan biz şunu da öğrenmiş oluyoruz. İnsanda asıl olan İslam'dır. İnsanda Allah Azze ve Celle'nin yaratışından, kâlü belada söz alışından sonra insanda asıl olan İslam'dır. Sonradan çocuk şirke, sonradan çocuk e, e, Yahudiliğe, sonradan çocuk Hristiyanlığa, başka şeylere dönüşür. Şirk ise arızidir. Tabi bu şu anlama gelmez. Bu e, bir çocuk dünyaya geldiğinde ondan sonra biz ona Müslüman olarak muamele edeceğiz gibi bir anlama gelmez. Müslümanların çocuğuysa Müslüman olarak muamele görür. Yahudilerin çocuğuysa Yahudi olarak muamele görür. E, ki buna biz tebeyyet ahkamı diyoruz. Kim neye tabi ise, hangi topluma, hangi yöneticiye, hangi anne babaya ona göre hüküm alır. Burası ayrı bir mevzu. Ama asıl olarak bir çocuğun kendisi üzerine yaratıldığı fıtrat Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmesidir. Allah Azze ve Celle başka bir hadiste Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbimizden aktardığına göre kutsi hadiste şöyle buyuruyor. İnni halaktu ibadi hunefâe kullehum. Ben kullarımın hepsini hanif olarak yarattım. Allah Azze ve Celle bütün kullarını istisnasız olarak yaratılış itibariyle hanif olarak yaratmış. Sonradan arız olan, sonradan e, fitneler, vesveseler, desiseler, tuzaklar, şeytanların ve insanların yönlendirmeleriyle sonradan insan şirke, sonradan küfre, sonradan Rabbine isyana yönelir. Allah Azze ve Celle asıl olarak insanı tevhid üzere yaratmıştır diyebiliriz. Şimdi burada o zaman diyelim ki e, fıtrat dediğimizde İslam şeriatında geldiği en önemli ve ilk anlam fıtrat, insanın Allah Azze ve Celle'yi tevhid etmesidir. İkinci olarak fıtrat kelimesini biz İslam'ın şu anlamda kullandığını görüyoruz. Allah'ın insanda görmek istediği zahiri olarak, fizyolojik olarak görmek istedikleri veya görmek istemediklerine insanın muvaffakat etmesidir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Hamsun minel fitrah. Beş şey fıtrattandır. Tırnakları kesmek, kasıkları tıraş etmek, koltuk altını yolmak, bıyıkları kısaltmak, sakalları uzatmak diyor. O zaman biz buradan şunu öğreniyoruz. Demek ki e, insanın Allah'ın kendisinden istediği bu şeyleri yapması, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın fıtrattan olarak kabul ettiği bu veya söylediği bu şeyleri yerine getirmesi insanın fıtratına muvaffakattır. İkinci olarak o zaman diyebiliriz ki temizlik anlamında insanın yaratılışına muvaffakat etmesi, İslam'ın yönlendirmelerini gözün önünde bulundurması veya uyması fıtrattır diye söyleyebiliriz. O zaman yani Tek tek inceleyecek olursak insanın sakalını uzatması insanın fıtratına, insanın yaratılışına, insanın Rabbinin insandan istediklerine daha uygundur. Bıyıklarını kısaltması aynı şekilde, tırnaklarını kesmesi aynı şekilde değerlendirilebilir. İkinci olarak o zaman bunu söyleyebiliriz. Burada özellikle bir noktaya daha mutlaka vurgu yapmamız gerekiyor. Fıtrat ile kulluk arasında kesinlikle kopmaz, sağlam bir ilişki var. Fıtrat ile kulluk arasında nasıl bir ilişki var? Allah Azze ve Celle insanda insanı fizyolojik olarak ve manevi olarak bazı özellikler ve güzellikler üzerine yaratmış. Bunlar tevhiddir. Bunlar e, insanın e, Allah'ı birlemesidir ve Allah Azze ve Celle insanı en güzel surette yaratmış. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı en güzel şekilde yarattık diyor. Allah insana en güzel sureti vermiş. İşte bu Allah'ın insana e, zahiri olarak verdiği veya batını olarak verdiği bu güzel fıtrat özellikleri insanın Allah'a kulluğuna yardımcı olacak olan şeylerdir. Hikmetini anlayalım veya anlamayalım, idrak edelim veya etmeyelim, burası böyledir. Bir insanın selametinin ve istikametinin yolu fıtratına uygun hareket etmesinden geçer. Bir insanın selametinin veya istikametinin bozulması fıtratına aykırı davranmasından geçer. Bundan dolayı bir sonraki dersimizde anlatacağımız üzere bundan dolayı insan, şeytanın bütün projeleri insanın fıtratını bozmak üzeredir. Şeytanın bütün uğraşları ve çabaları insanın fıtratını bozmak üzeredir. Allah Azze ve Celle Rum suresine dikkat ederseniz ne buyurdu? فَاَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا. Yüzünü hanif olarak dine çevir. فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا. İşte bu Allah'ın insanları kendisi üzerine yarattığı fıtrattır. O zaman dine çevir, bu Allah'ın insanları kendisi üzerine yarattığı fıtrattır veya başka bir meallendirmeyle Allah'ın kendisini, insanı kendisi üzerine yarattığı bu fıtrata uy ve tabi ol. O zaman din ve fıtrata uy. İnsanın dine uyması demek ki insanın fıtrata uyması, muvaffakat etmesi demektir diye söyleyebiliriz. O halde sonuç olarak diyelim ki e, fıtrat hasletleri dediğimizde veya fıtrat dediğimizde bunun Arap lügatına geldiği anlam yaratılış, sonradan kullanıldığı anlam daha çok yaratılış ve hilkat anlamıdır. Ama e, İslam'ın buna yüklediği özel anlamlar var. Bunlardan birisi manevi anlamda insanın hanifliği, insanın tevhidi, Rabbini birlemesi, yalnızca ona yönelmesi bu fıtrattır. Bu insandandır. İnsanın dışından sonradan insana gelen bir şey değil. Yani Allah sana tevhidi emrettiğinde ey insan sende olmayan bir şeyle bir şeye yönel, sende olmayan bir özellik edin veya farklı bir şey değil. Bu dışarıdan gelen bir şey değil. Allah insana fıtratına kulak vermesini ve kendisini tevhid etmesini, kendisine şirk koşmamasını istiyor. Tevhid insandandır, insanın içindendir, insanın özündendir, insana yabancı, dışarıdan, sonradan eklemlenmiş olan, sonradan insana ilhak olmuş olan bir şey değildir. Burayı unutmamak gerekiyor. İkinci olarak fıtrat. O halde e, ikinci olarak fıtrat insanın Allah'ın kendisinden istediği e, fizyolojik olarak veya biyolojik olarak insanın kendisinden istediği, Allah'ın kendisine istediği şeylere muvaffakat etmesi, onları uygulaması ve bizzat hayata geçirmesidir diye söyleyebiliriz. Fıtratın tanımı, fıtrat hasletleri ile alakalı inşallah burada durmuş olalım. Bir sonraki dersimizde şeytanın fıtratı bozmak üzere çabaları ve uğraşlarına dair inşallah beraberce konuşalım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.